Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere çıtı pıtı bir model hazırladım. Hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca zili de aktif hale getirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modeli ben bu 4 rengi kullandım. Çimenli yeşil yaptım ve motiflerini de turuncu, krem ve lila rengini seçtim arkadaşlar. Ben modeli hazırlarken bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Desenli yazma yapmak isterseniz desenlerinden veya zemininden renklerini oluşturabilirsiniz. Ve düz yazmayı da yapmak isterseniz sevdiğiniz ve yakışan renklerden renklerini oluşturarak yine yapabileceğinizi düşündüğüm çıtı pıtı ve hoş duran bir model oldu arkadaşlar. Yine tasarım bir model. Ve kullandığım tığım da 21 numara. Ben 21 numarayı tercih ediyorum. Sizin eliniz 21 veya 22 numaraya yatkınsa 2 numarayı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Elinizin sıklığı ve gevşekliğine bağlı. Ve tığlamayı da 2 tane zincir çekerek oluşturdum. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum arkadaşlar. Çimenini daha önce paylaştığım bir modelden arkadaşlar motifini değiştirerek uygulayacağım. Ve ben yine denedim. Güzel durdu. Sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Başlarken ipimi sabitledim ve 3 tane zincir çekerek ilerledim. Yine aynı işlemle devam edeceğim. 3 tane zincir çekerek 6 kez ilerliyoruz ve ben 5 kez ilerledim. Şimdi 6. ile devam edeceğim arkadaşlar. 3 tane zincir çekiyorum ve sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağlıyorum. Ve bununla 6 kez ilerlemiş oldum arkadaşlar. Bu arada siz genişletmek isterseniz ben 3 tane zincir çekerek 6 kez ilerledim. Bu arada yine tavsiyem böyle yapmanızdır. Yapmak isterseniz tabii. Ve şimdi 7 tane zincir çekerek yuvayı oluşturacağım. 7, hemen modeli ters çeviriyorum. Sıradaki 2 tane kutucuğu boş bırakıp 3.'ye giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle kapattım. Modeli ön yüze aldım. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Modelde bir tane yaprağımız var. Öncelikle sizlere yaprağını anlatacağım. Modeli ön yüze aldıktan sonra bir kez doluyorum ve oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum. Ve 2, 2 çekerek ikili trabzan yaptım. Bir kez doladım, giriş yaptım. Önce 1, ardından 2 ve 2 çekerek 3 trabzan yaptım. Ve 2 kez doluyorum. Giriş yaptım. Şimdi ikişer çekerek üçlü trabzan yapıyorum. Tekrardan 2 kez doladım. Giriş yaptım. Ve 1, 2, 2, 2 çekerek dörtlü trabzan yaptım. Yeniden 2 kez doladım. Giriş yaptım. Ve yine Dörtlü trabzan yaptım. Tekrardan iki kez doluyorum. Yine dörtlü trabzan yapacağım. Önce bir, ardından 2, 2 ve 2 çekerek kapattım arkadaşlar. Şimdi 3 kez doluyorum ve giriş yapıyorum. 2, 2, 2, 2 çekerek kapattım. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir hemen oluşturduğum trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapatıyorum. Şimdi bu bölüme sık iğne dolgusu yaparak devam edeceğim. 7 tane sık iğne dolgusu yapacağım. İpsiz giriş yapıp çekip kapatacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve bu 7 oldu. Şimdi yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle bağladım. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Yaprağını yapmış oldum. Ve şimdi 7 tane zincir oluşturacağım öncelikle. Bir tane oluşturmuştum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet arkadaşlar, 7 tane zincir oluşturduktan sonra 3 kez doluyorum ve yuvaya giriş yaptım. Önce 1 ve 2, 2, 2 ve 2 çekerek beşli trabzan yaptım. Beşli trabzanı oluşturduktan sonra 7 tane zincir oluşturacağım arkadaşlar. 7 tane zincir motifin yuvasını oluşturacak. Ve zincirin son ilmeği, trabzanın son ilmeği arkadaşlar. 2 ilmeğe birden giriş yapıyorum. Ve 7 tane zinciri sık iğne işlemiyle bağlıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 13 tane zincir oluşturacağım. Bu arada zincirleri gevşek tutmayacağız arkadaşlar. Ve 11, 12, 13. 13 tane zinciri tekrardan bakmak istiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. giriş yapmışım. 1, 2, 3, 4 ve 5. giriş yaparak sık iğne ile bağlıyorum. Ardından 3 tane zincir, hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapatıyorum. 3 zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapatıyorum. 6 kez ilerledikten sonra 7 tane zincir çekerek yuvayı oluşturup devam ediyoruz arkadaşlar. Modelin çimeni bu şekilde ilerliyor. Şimdi sizlere motifini anlatacağım. Motif de iki aşamadan oluşuyor. Öncelikle sizlere ilk aşamasını anlatacağım.
Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum. 7 tane zincir çekerek oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum. İpimi bir ilmekle yuvaya bağlıyorum sık iğne işlemiyle. Bağladıktan sonra bir zincir ve bir kez doluyorum. Yuvaya giriş yapıyorum. 2 ve 2 çekerek ikili trabzan yaptım. Ardından 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir. İkili trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Ara geçişte bir zincir, bir kez doladım. Giriş yapıyorum ve 1, 2, 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. Yeniden 5 zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ara geçişte bir zincir, iki kez doladım ve giriş yapıyorum. 2, 2, 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan bir zincir. Şimdi 3 kez doladım ve giriş yapıyorum. 2, 2, 2, 2 çekerek kapattım. Dörtlü trabzan yaptım arkadaşlar. Ve tekrardan 5 tane zincir oluşturduktan sonra trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve yine ara geçişte bir zincir, yine 3 kez dolayacağım ve giriş yapıyorum. Ve şimdi önce bir, ardından ikişer çekerek beşli trabzan yaptım. Tekrardan 5 zincir, trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi 11 tane zincir çekerek devam edeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattıktan sonra bir zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Ve tersten yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Motifimizin ilk aşaması bu şekilde. Şimdi sizlere son aşamasını anlatacağım. Ve ipimi yeniden bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum. Ve 11 tane zincir çekerek şöyle yuva oluşturmuştum arkadaşlar. Pırpırları bu bölüme yapacağım. 10 tane iki zincirden oluşan pırpır yapacağım buraya. Hemen ipimi öncelikle sık iğne ile bağlıyorum. Ardından 2 tane zincir ve sık iğne işlemiyle kapatıyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve bu 10 oldu. Son olarak tekrardan 7 tane zincirden oluşan yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle ardından bir zincir ve ipimi kesip koparıyorum. Modelimizin yapım aşaması bu kadar. Ben şunu tersten yakacağım ve tersten ütülüyoruz arkadaşlar. Benim tavsiyem o yönden. Güzel sonuçlar aldığınız ütüleme şekli varsa o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim tavsiyem o şekilde. Ve sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Ve bu arada ben şu şekilde yaptım arkadaşlar. Şurada krem çalışması yaptım. Ardından turuncuyla pırpır yaptım. Burada da lila çalışması yaptım. Ardından kremle pırpır yaptım arkadaşlar. Hepsini şöyle tek renk yapabilirsiniz ve şunu da tek renk yapabilirsiniz. Veya renklerini çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Yine her zaman belirttiğim gibi tercih sizlerin. Ve yine tasarım bir model arkadaşlar. Ben yine beğenerek hazırladığım bir model oldu. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Ve bence çıtı pıtı model seven arkadaşlarımız eminim bu modeli de seveceklerdir. Diğer modellerimde olduğu gibi. Diğer modellerimi de çok sevdiniz. Ve hemen hemen tüm oya yapan arkadaşlarımız da paylaştı benim modelleri. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca zili aktif hale getirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.